Spor alanındaki bilinçsiz ve yaygın kullanımları yüzünden adı kötüye çıkan steroidler aslında tıbbın birçok alanında kullanılıyor ve solunum aletlerinde dermatitle egzamayı tedavi eden kremlerde, iltihabı hafifletmeye yarayan aşılarda ve ilaçlarda da bulunuyor. Bugün sizlerle steroidleri konuşacağız. Steroidler yaygın kullanım alanlarına sahipler ancak ilaçlardaki steroidlerle kas geliştirmek için kullanılan steroidler birbirinin aynı değiller. Aslında bunların hepsinin temelinde başka bir steroid var. Bu steroidi bedenimiz doğuştan üretiyor ve o olmadan da yaşayamayız. Steroidlerin bilimsel açıklaması ve vücudumuza etkilerine geçmeden önce çoğumuzun bu videoya tıklamasındaki en büyük sebep olan sporcu steroidlerine değinmek istiyoruz. Sporda kullanılan steroid türü anabolik steroiddir. Anabolik steroidler ya da teknik adıyla anabolik androjen steroidler veya halk diliyle sadece steroidler, vücutta testosteron veya daha etkin formu olan dihidrotestosteron etkilerini taklit eden ilaçlardır. Bu ilaçlar hücrelerde protein sentezini arttırarak dokuların gelişimini uyarırlar. Anabolik steroidler ilk kez 1930'larda bulunmuş ve sentezlenmiştir. Günümüzde halen kemik gelişimi, erkek ergenliğini uyarmak, kanser ve AIDS gibi kronik hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Bunların dışında çok geniş bir kullanım alanları mevcuttur. Ayrıca vücut gelişimi ve atletik performansın arttırılması gibi medikal olmayan durumlar için de kötüye kullanımları vardır. İnsanlar yoğun iş temposu ritüelinden kaçmak ve bedenlerine gereken ilgiyi göstermek için spor salonlarına akın ediyorlar. Böylelikle aktif spor yaşamına katılan insan sayısı her geçen gün artıyor. Özellikle de plaj vücuduna sahip olmayı isteyen bazı erkekler doğal yollarla birkaç ay çalıştıktan sonra bekledikleri hızda sonuç alamayınca hayal kırıklığına uğruyorlar. Kimisi pes edip sporu bırakıyor, kimisi de steroid maddelerine başvurarak hedefe kestirmeden ulaşmak uğruna sağlıklarını tehlikeye atıyor. Sağlıksız diyoruz çünkü bu maddeleri hekim kontrolünde değil, antrenörlük belgesi olmayan sahte eğitmenlere danışarak kullanıyorlar. Hiçbir sağlık sorunu olmayan sapasağlam insanlar bu ilaçları kullanarak yağsız beden kitlesini arttırıp kas inşa etmeye çalışıyorlar. Steroidler kişilerin kas protein sentezine yardımcı oluyor ancak diğer vücut hücrelerini, dokularını ve organlarını da etkiliyor. Herhangi bir hormonun vücuda enjekte edilmesiyle sindirim, endokrin ve diğer sistemler vücudun normal hemokinetik durumunu korumak için uyarılıyorlar. Vücudun doğal yollarda ürettiği hormonlarsa tembelleşerek işlevlerini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyorlar. Ne yazık ki tüm bu etkiler kişinin psikososyal ve fizyolojik durumuna zarar veriyor. Şimdi gelelim bu farklı tür steroidlerin vücudumuzu nasıl etkilediğine ve nasıl çalıştığına.
Aslında birçok farklı steroidin olmasının sebebi vücuttaki ortak etkilerden ziyade benzer bir molekül yapısını ifade etmesidir. Steroidler doğal ya da sentetik biçimde meydana gelebilir. Fakat bütün steroidlerin ortak noktası molekül yapılarıdır. Bu yapılar 17 karbon atomundan meydana gelen 4 halka temelinden oluşur ve 3 altıgenle bir beşgen şeklinde dizilmiştir. Bir molekül steroid olabilmek için bu eksiksiz dizilime sahip olmalıdır. Yine de çoğunun progesteron, kortizol ve testosteron gibi yan zinciri de vardır. Bu yan zincirler molekülün işleyişini önemli ölçüde etkileyen ilave atomlardır. Steroidler adını yağlı bir molekül olan kolesterolden alır. Vücutlarımız steroidleri kolesterol sayesinde sentezlerler. Steroidlerin temelinin bu yağlı kolesterol olması, steroidlerin yağlı hücre zarını geçebildiğini ve hücrelere girebildiğini ifade eder ve hücre içinde gen ifadesini ve protein sentezini doğrudan etkileyebilirler. Gen ifadesi, DNA'daki yönergelerin işlevsel bir ürüne, örneğin bir proteine dönüştürülme sürecidir. DNA'da depolanan bilgi, proteinlerin veya başka moleküllerin yapılması için yönergelere dönüştürüldüğünde, bu olaya genin ifade edilmesi ya da kısaca gen ifadesi denir. Bu yönergeler, örneğin proteinlerin ne zaman üretileceğini kontrol eden bir aç-kapa düğmesi olarak ve üretilen proteinlerin miktarını artırıp azaltan bir hacim kontrolü olarak görev yapar. Gen ifadesi, bir hücrenin değişen çevresine yanıt vermesine olanak tanıyan sıkı düzenlenmiş bir süreçtir. Steroidlerin hücre zarını kolaylıkla geçebildiğini söylemiştik. Bu durum birçok sinyal moleküllerinden farklıdır. Sinyal molekülü hücreler arası iletişimde görevli bir bileşiktir. Bu moleküller hücrelerden salınıp çeşitli süreçleri başlatmak üzere diğer hücreleri uyarırlar. Sinyal molekülleri hücre zarını geçemez ve etkilerini daha karmaşık yollarla hücre dışından yaratmak zorunda kalırlar. Yani steroidler etkilerini diğer moleküllere nazaran daha hızlı yaratırlar. İltihap önleyici ilaç tedavilerinde kullanılan steroidlere geri dönelim. Bu steroidlerin tümü kortizol denen ve doğal olarak ortaya çıkan bir steroidi temel alırlar. Kortizol vücudun birinci stres sinyalidir ve çok fazla sayıda işlevi vardır. Strese neden olan bir şey yaşadığımızda, mesela bir arkadaşınızla kavga ettiğinizde veya bir köpek saldırısına maruz kaldığınızda yaşanan stres dolayısıyla beyin, hipotalamustan hipofiz bezine bir sinyal göndererek buna tepki verir. Daha sonra hipofiz bezi böbrek üstü bezine sinyal gönderir. Böbrek üstü bezi kortizol üretir ve bunun bir kısmını salıverir. Ama hipofiz bezinden sinyal aldığında daha çok sayıda kortizolü salıverir. Bu da ağır stres altındaki karar mekanizması olan savaş, kaç ya da dur tepkisi için vücudu hazırlar. Bu da vücudu daha çok enerji için daha çok glikoz üretmeye teşvik eder ve sindirim gibi hayati olmayan bazı işlevleri de azaltır. Bu durum kısa vadede faydalıdır. Ancak çok uzun sürerse uykusuzluk ve yıpranmış ruh hali gibi hoş olmayan yan etkilere sebep olabilir.
Kortizol, bağışıklık sistemiyle de karmaşık yollarla etkileşim içindedir. Bu duruma göre değişir ve belirli bağışıklık işlevlerini arttırır veya azaltır. Enfeksiyonla mücadele esnasında bağışıklık sistemi sıklıkla iltihaba yol açar. Kortizol, bağışıklık sisteminin iltihaba yol açma yetisini baskılar. Ancak çok fazla kortizolün bağışıklık sisteminin kemik iliğini ve lenf düğümlerini yenilenme yeteneğini azaltmak gibi olumsuz yan etkileri olabilir. Kortizol, bu seviyelerin çok uzun süre yüksek kalmasını önlemek için böbrek üstü bezinin daha çok kortizol salgılamasına yol açan sinyali de baskılar. Solunum aletlerindeki ve kremlerdeki steroidler sadece etki altındaki organı, yani deriyi veya akciğerleri etkilerler. Bunların damar içine tesir eden veya ağızdan alınan çeşitleri kronik bağışıklık sistemi hastalıklarını iyileştirmek için kullanılır. Bu hastalıklara bütün vücudu etkileyen kelebek hastalığı veya iltihabi bağırsak hastalığı örnek verilebilir. Bu hastalıklarda vücudun bağışıklık sistemi kendi hücrelerine saldırır. Bu süreç sürekli olan astım ataklarına veya döküntüye benzer. Düşük dozajlı ve durağan bir steroid bu kaçak bağışıklık tepkisinin kontrol altında tutulmasına yarayabilir. Fakat uzun süre maruz kalma sonucunda oluşan olumsuz psikoloji ve fizyolojik etkiler yüzünden daha yüksek dozajlar acil durumlar ve ani ateşlenmeler için kullanılır. Astım atağı, egzamalar ve hassas bağırsak sendromu birbirleriyle tamamen alakasız görünse de hepsinin ortak bir yanı vardır. Faydadan çok zararı olan bir bağışıklık tepkisi. Unutmayın, kortikosteroidler size devasa bir kas kütlesi kazandırmaz. Yalnızca vücudun kendisine karşı en iyi savunmacısı olabilirler. Bilimle kalın.